The man is just 75.
Noodles.
No, it's man.
Noodles.
You ordered the man. <laughs> Gezgin adam sinemaya mı gelir derseniz evet gelir, geliyor da yani. Şu an Kung Fu Panda 4'ü izlemeye geldik. İngilizce ve Tayland altyazılı. Which one 10? We 11 here. Niye geldim derseniz benim zamanım çok abi. <laughs> Ben istediğim her yere gidiyorum. Ben böyle ah bugün gezmedim lanet olsun falan öyle bir şeylerim yok benim. Ben bütün gün uyuduğum günler de oluyor. Bütün gün gezdiğim. Şimdi sinemaya geldiğim günler de oluyor. Yani benim zamanım çok. Do you have like Chinese drink, anything? Chinese, any special Chinese something? Okay. Okay. O kadar bilmiyorum ki ben. Her zaman garsona seçtiriyorum ne istediğimi. Diyorum ki neyse özel oranı bana ondan getir. You see? You see?
You can spicy?
Spicy, yeah. I can eat.
Really?
I can eat.
Really?
Really? I'm strong. You want to pay just tomato for <laughs> 100? Okay, pay it. Şimdi Çin restoranına geldik. Hongşa dedi ki burası benim favori restoranım, gelmelisin dedi. Ben de dedim ki olur. Bir baktım fiyatlar 100 ile 500 arasında değişiyor. Thank you. 100 ile 500 arasında değişiyor. Günlerdir her şeyi ben ödüyorum. Bu sefer de her şeyi o ödeyecek. Ben hiçbir şey seçmiyorum. Hepsini kendisi seçiyor. Oh. İsmini bilmediğim bir şey içiyorum ya. Güzel. Ne olduğunu anlamadım ama. You know what's that?
冬瓜茶。
Kumancha. Karpuz çayıymış ya. Ama alakası yok. Yani aşırı farklı bir şey. Şöyle tableti veriyorlar size. Siz de buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Fiyatlar <laughs> nasıl derseniz. Mesela beyin kaç gram bilmiyorum. 160 baht. Thank you. Okay, take me video, take me video. <laughs> What is that? How? Like this?
Yeah.
Evet, yemek yapmaya başlıyoruz. <laughs> Nerede kaldık? We take this probably. Because they say if you take this one, we give you another one.
Okay. Okay. No problem.
Eğer haftalık şeyleri var. Diyorlar ki bundan bir tane alırsan bir tane daha vereceğiz dediler. Ben de az önce kayıt yaptım buraya benim telefonumla. Şundan alacağız herhalde muhtemelen zorunlu olarak. Zorunlu demeyeyim de bir tane bedava verdikleri için mantıklı olan o. What's that?
<laughs> I don't know how to.
But it's good or not?
Good.
Thank you.
Yeah. No problem.
The man is just 75.
Mm-hmm.
Man?
<laughs> Noodles.
No, it's man.
Noodles.
That's enough for me. <laughs> I take one, it's enough. We can choose something here.
Okay.
For here.
It's all for equal or include. Yeah.
Include.
Yeah.
Okay, let's check this place. Çok komik ya. Şimdi buradan da istediğin her şeyi alıp masaya götürebiliyormuşsun. Burada ne var derseniz işte salata şeyleri var. Malzemeleri karışık. Hepsini tek tek anlatırsam video uzar. Ve salata var yine. Bir de meyve. Bu guava ise ben yiyemem. Guava herhalde bu. Benim guava'ya alerjim varmış. Sri Lanka'dayken keşfettim de. Yemiyoruz.
You can eat ducks. Ducks.
Ducks? I can eat, yeah.
Yeah, you can. Yeah, my favorite. I can. I saw
It's duck. Meat, food.
food.
Duck's food.
Yeah, my favorite.
Perfect.
My favorite ducks food.
Çok severim böyle şeyler yemeyi. I can eat everything. Everything.
Do you want a tofu?
Tofu?
Yeah, you want?
It's okay. <laughs>
It's okay. You don't want.
It's not so good for me. But it's not so bad also for me. It's okay.
Okay.
Thank you. Evet, ördek ayağı geliyor. Mükemmel. I like garlic, by the way.
No, I give you two. I give you two tries.
Two?
Yeah.
Okay, I want also garlic.
No, no, no.
No, no, no. İzin vermiyor yememe ya. Neyse, o da Türkiye'ye geldiğinde ben de aynı şeyi ona yapacağım. O nereden bilsin Türkiye'ye gelince ona neler yedirebileceğimi. Ben Hataylıyım abi. Bir sürü şey var bizde. Bilmiyorum ne olduğunu.
South Chinese will choose this one, and South Chinese will choose this one.
I can eat too.
You can have two.
But I also living in the south, but in not China, in Turkey. <laughs> Dedi ki bunu kuzeydeki Çinliler sever, bunu da güneydeki Çinliler sever. Sen bir tanesini seçebilirsin dedi. Ben dedim ki ben ikisini istiyorum. Çok şey geldi ya. Okay, thank you. Bir şeyler daha geliyor bakalım.
Gelmedi. Geliyormuş gibi oldu ama gelmedi. Okay, this is beef. This is tofu.
Yeah. Yeah.
And this?
忘了 <laughs> I forgot.
Wow.
I forgot. <laughs> Let me it's similar to tofu.
Perfect. <laughs> Similar to tofu.
It's made by tofu.
Made by tofu, okay.
Yeah.
Meyve.
It's
Salata. You take this?
I don't know what this. I just have a try.
Okay. Ve şunlar. Bu da çorbalık bir şeyler. Geldi leziz ördek ayağımız. Yes, perfect.
Thank you.
I'm scared <laughs> for eat this. To put like this.
You can have try this on this.
Here.
Yeah, you should let me you should one.
Teach me. <laughs>
Yeah. Of course.
Okay. Tadı tahin gibi. Ah, someone's birthday.
Yeah.
You ordered the man. <laughs> Az kalsın yere değecek bak.
So
Thank you.
thank you.
Okay.
Thank you.
Perfect.
3 minutes. Okay. Three.
3 minutes. Okay. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ne yapıyorduk? Kullanamıyorum abi ya. Çubukları. <laughs> It's soft. You put the all.
Mm-hmm.
Ördek şeyi. <laughs> Okay, put. All spicy.
All spicy. This only spicy.
Okay.
This.
Okay, put it. Sıra geldi ördek ayağına. Try. Yeah, you already know what's the taste like. The same as China.
Yeah.
Geldi sıra ördek ayağına. Should I also eat here? All?
Oh. Oh.
Perfect. Which one?
Maybe this one is better.
Because it's soft.
Okay, enough, enough.
Can I just one bite? <laughs> No.
No. All together.
Oh. Okay, I probably threw it, by the way.
What?
Probably.
You must love it.
Because I don't like the bite too much.
See?
<laughs> No. It's not good. <laughs> Böyle ağzınıza koyuyorsunuz, böyle ısırıyorsunuz, kayıyor bir oraya gidiyor. Isırıyorsunuz, kayıyor bir oraya gidiyor. No, no, no. What are you doing?
Change
What?
change for you.
Photo?
A photo?
Thank you. <laughs>
I will take. Okay. Now change for hand. Change. No.
What's that? Evet, yemek bitti. Bütün masa, bu gördüğünüz bütün masa ve sınırsız içecek. Just 1000.
Almost 1,000.
Okay, that's good. Neredeyse 1000 bahta tutmuş. O da ne kadar yapıyor? 950 lira mı ne, öyle bir şey yapıyor herhalde. Büyük bir masa. Bence bu Türkiye'de bu 3 katı fiyatı, 4 katı fiyatı falandır. Biz şimdi hostelimizden bayağı uzağız aslında. Böyle bir saat yaklaşık mesafedeyiz. Belki de 40 dakika. Otobüs kalmamış. Gitmenin tek yolu da taksiymiş. Taksi fiyatları da 500 TL'den başlıyor. Nasıl gideceğiz bakalım. Tam çıkıyoruz. Sürpriz yumurta seçtiler. Kung Fu Panda şeyi verdiler bize. Poster verdiler. Bize değil de bana verdiler direkt. <laughs> Ona da şeyi verdiler. Göstersene. Türkçe konuşuyorum anlıyorum. Neyse, ben şey istiyorum ya. Şu Kung Fu Panda oyuncaklarından falan istiyorum da nereye koyacağım? Mesela şunu isterdim ya. Ne kadar acaba? Bir öğrenelim. Alamazmışım. Sadece puanla alınıyormuş. Benim de 250 puanım var. O da 3000 puanmış. Kaldı öyle. Bir de buradan çıkarken şöyle oturma yerleri var. İşte burada dondurmadır, içecektir, ne bileyim. Şunlardır. İstediğinizi kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben de hepsinden otlanacağım tabii ki de. Evet, akıllı Berkay ve arkadaşı AVM'de boş boş oyalandığı için otobüsü kaçırdı ve taksi tuttu. Takside 300 baht. 11 kilometre 300 baht taksi. Tabii pazarlıkla yaptık bunu. Normalde 600'den başladılar. 300'e kadar indik. Araba da bayağı iyi. Normalde taksi arabası değil, muhtemelen kaçak çalışıyor. Öyle gidiyoruz. Yarın muhtemelen Tayland'dan ayrılacağız. Şöyle bir araba. Let's go.
Bence bayağı güzel yani. Araba çok rahat bu arada. Türkiye'de bu araba yok. So our hostel is that side.
Here.
Yeah. You ordered the knife. <laughs>